Evet değerli arkadaşlar, bugün de Kümbetir Yaylası'nın e, girişindeyiz. Güzel evler, güzel manzara. Mayıs'ın bugün on beşi. Yeşillerin fışkırdığı, ağaçların yoğun olduğu bir zamandayız. Kümbetir Market'in önündeyiz. Kümbetir, Kahramanmaraş Andırın ilçesinin Yeşiltepe köyü. Eski adıyla Kümbetir köyü arkadaşlar.
Şimdi bu tarafı çekebilirsin, ben sana anlatayım.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin İdris kardeşim, ne yapıyorsun, iyi misin?
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Ne bu yoğun hazırlık böyle?
Bu çevre düzenlemesi yapıyoruz. Birazdan görürsünüz.
Evet.
İnşallah. Onun harcına hazırlıyoruz.
Evet, bu sene yerli turizm için güzel çalışmaların olduğunu görüyorum.
İnşallah.
Yaylacılar için.
Evet. Aynen öyle olacak. Allah izin verirse.
Evet, Kümbetir Market, Kümbetir Çayı. Gene aslan e, şeyini, sanatını burada kullanmış mı, sen mi yaptın buraları?
Evet. İdris Usta'nın işi. Şimdi bu beton döktüğümüz yer bizim marketin otoparkı. Özel, şahsi. Ondan sonra kabası bitmiştir. İnce işleri kalmıştır. Daha sonrası iç tarafımıza bir dizayn verdik. Duvarlarımız.
Yani yaylacılar geldiği zaman, misafirler geldiği zaman burada rahat rahat arabasını park edecek, çayını içecek, doğal ürünleri alacak, yumurta, tereyağı, tavuk vesaire ne varsa alıp gidecekler.
Evet. Aynen. Aynen. Yayla ürünlerinden, köy ürünlerinden faydalanacaklar. Şurasını da çay bahçesi yapıyoruz.
Çok iyi.
Bir taban döşemesi kaldı oranın. Şimdi bu kalıpları kaldırırsak kısmet olur da taban döşemesini yapacağız. Masalarımızı atacağız Allah izin verirse.
Tabana ne düşeceksin İdris?
Tabanına parke, kilit parke.
Çok güzel.
Evet.
Çiçek falan.
Çiçeklerimiz, kütüklerimiz de hazır. Daha başkası da var. Ondan sonra burası da su kanaletimiz.
O su kenarında.
Bu, evet, burayı da yapıyoruz. Burası sulu olacak. Betonun üzerine de bir saksı, bir oturak, bir saksı, bir oturak şuraya.
Burası daha da güzelleşecek çiçeklerle.
Yani şimdi biz e, s- e, oturağa oturduğumuz zaman ayağımızı suya koyabiliriz değil mi?
Suya da koyabilirsin. Evet, aynen.
Çay da var.
Hepsi var. Çay, kahve, e, bilimum e, sıcak içecekler, soğuk içecekler hepsi Allah'a şükür.
Mesela diyelim ki e, yaylacı hanım evden kovdu.
Heh.
Karnı aç. Ne yiyecek burada?
Gelecek burada tostumuz var, kahvaltı türümüz var. Sıkışırsak e, genel yemeklerden de yapabiliyoruz.